Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Video kaydını durdur. Düğme.
Bugün önümde görmüş olduğunuz boncuk dizme şeyiyle böyle desenler yapacağım. Şöyle buradan açılıyor böyle. Bu da tahtası çıkarırsam. Heh, böyle. İçinde bir sürü de boncuk var, hatta size göstereyim hemen. Şöyle bayağı boncuk var. Arkadaşlar ben de direkt videoyu başlayıp hepinize merhaba, direkt videoyu geçtim. Ee, şöyle bundan biraz bahsedeyim. Burada böyle delikler var. Bunları takarak böyle şekiller oluşturuyoruz. Ben de bugün böyle bir video çekmek istedim. Bir de arkadaşlar yorumlar, hani siz videolarımı beğenip ya da kanalıma abone oluyorsunuz. Onun için teşekkürler ama mesela yorum yazmıyorsunuz ama ben yorum yazmanızı da istiyorum videolarımın altına. Bu böyle olmalıydı, şöyle olsaydı, şu tür videolar çekebilirsin gibi mesela. Lütfen yorum da yazın videolarımın altına. Hatta bu videomun altına yorum yazabilirsiniz. Ben burada ev şekli yapacağım. Başlayalım o zaman. Karışık renkli yapacağım ben bu videomda. Şöyle. Böyle önce üstten düz bir şekilde yapacağım. Ondan sonra mesela ben şu bilekliği çıkarayım. Öyle daha rahat. Evet. Ben de her videomda camı açmam. Şaka mı? Şöyle. Biraz da diğer taraftan yapacağım. Evin çatısını oluşturacağım da şimdi. O yüzden. Biraz da uzun sürüyor böyle bunu yapmak. Belki ikincisini de çekerim. Eğer kanala abone olup like atarsanız. Ben bunu abone ve like sayısından anlarım. Evet. Yorum da yazabilirsiniz. Şöyle. Evet. Ay ay. Neredeyse evin şu yanlarını niye böyle yapıyorsunuz diyeceksiniz. Çatı böyle olmaz diyeceksiniz. Şöyle e, birazdan daha iyi anlarsınız. Önce bu yanları yapmam gerekiyor. Çatısının üçgenliğini yapmam için.
Bu kadar yeterli. Şöyle. Şimdi buradan böyle sökeceğim. Ondan sonra buradan sökeceğim. Biraz da zor söküldü. Heh. Şimdi bu yandan sökeceğim. Buradan sökeceğim. Buradan. Buradan. İşte böyle, ondan sonra üçgen şekilde yapacağım. Şimdi hatta başlıyorum yapmaya. Şöyle. Heh, tamamdır. Böyle oluyor galiba. Takılması biraz zor ya bir de. Bir de bu şekillerle mesela yüz yapamazsınız. Yaparsanız ancak kare bir şekilde yaparsınız. Yuvarlak kaç kere denedim hiç olmuyor. Şöyle. Buraya da takayım. Zar zor taktım. Bakayım şimdi eşit mi? iki, üç, dört. Tamam. Bir tane daha takacağım. Böyle. Hı, tamam. Ay arkadaşlar, ara tatiline güzel tadını çıkarıyorum valla. Dün de arkadaşlarım vardı. Aslında dün size video atacaktık arkadaşımla ben. Ee, ağız gözümüz kapalı yediğimizi tahmin etme videosu atacaktık. Ondan sonra arkadaşımın annesi gittiği için çekemedik. Video yarımda kaldı. Ama belki yine çekeriz. Şöyle. Renkli renkli oluyor. Aa, bir dakika size göstereyim şöyle. Böyle oldu. Böyle. Tamamdır. Devam edelim. Şuradan evin çatısının çizgisini de belli edelim ki tam olsun. Hatta ben klasik bir şey yapacağım. Daha güzel olur öyle. Bir dakika. Bunu da koyalım. Evet. Şöyle. Alırsam. Hatta bunu benim biraz daha büyütmem lazım. O yüzden alıyorum.
Şöyle büyütmem için bir, iki, üç, dört, beş. Ee, bu beşinciyi alıyorum ikisinden de. Ondan sonra buradan yine bunu alıyorum. Ee, bunu alacağım. Bunu da alacağım. Şunu yerine yerleştirelim. Ve şimdi yeniden yapmam gerekecek buraları. Çünkü aklıma bir fikir geldi. O da anca düşündüğüm gibi olur. Şöyle bunu alacağım. Şöyle yaparsak. Tam da istediğim gibi oluyor. Bir dakika, şuradan da. Bu ev için ben bir keresinde acayip uğraşmıştım. Ve sonunda olmuştu. Şimdi olur umarım. Telefonum da şarjda az, her an kapanabilir. Ve ben bu videoyu yeniden çekmek zorunda kalabilirim. Zaten yüzde bir kalınca
Resim çek. Düğme.
tamam. Daha uyarı gelmemiş, yüzde on pil gücü kaldı diye. Şuradan koyacağım onu da. Heh. Evet. Aralıklarla yapacağım. Ondan sonra o aralıkları doldururum. Yan yana üç nokta olur ya hani, bir şeyin devamını getirirsiniz. Aynı ona benzer oldu şu an. Şöyle. Evet. Devam edelim.
Şuradan şöyle yapacağım. Olmadı. Bir dakika. Tamam, şimdi oldu. Ama bir sorun var. O da olmadı. Bir geriye almam lazım. Ay ne zormuş bunun çatısını ayarlamak. Eskiden yapıyordum ne güzel. Şimdi olmuyor. Bir dakika. Sanırım evet, buldum nasıl yapmam gerektiğini. Şöyle yapacağım. Buradan alayım onu da. Evet, bu sefer oluyor. Evet, tam istediğim gibi oldu. Daha o aralıkları dolduracağım. Üstü yapacağım. Ondan sonra alt kısmını, zemini, yan kısmını falan yapacağım. Kapı çaldı ama ben bakamam şu an. <laughs> Acaba kim geldi? Şöyle. Her seferinde bizimkilerden önce ben giderim kapı açmaya. Ama bu sefer gidemedim. Çok merak ettim kim geldiğini. Şöyle. Bunları da takayım. Burası da var. En tepesinde bayağı bir boşluk var. Orasını doldurayım hemen. Eve su akmasın sonra yağmur yağdığında. <laughs> Tabii hayali eve. Rengarenk. Şuraya baca da yaparız hatta. Şöyle. Bugün pazartesi. Okulların açılmasına bir gün daha yaklaşıyoruz.
Hiç istemiyorum ya, açılmasın. <laughs> Bir hafta daha uzatsınlar. Keşke kar yağsa da uzatsalar. Ama nerede bizde o şans? Şöyle. Arkadaşlar YouTube'da da e, Shorts'ta da videolarım var. Dün atmıştım iki tane. Arkada, bir arkadaşımla attım. Birinde böyle bir görsel olarak attım. İzlersiniz onları da bu videodan sonra. <laughs> Olmuş. Bakayım en kısa burası var galiba. Şöyle. Biraz da diğer kısmı yapalım. Bu temeller bitseydi duvar kısmı daha kolay olurdu işim ama şöyle. Hı hı. Tamam, temeller tamam. Şimdi alt kısmını yapmam lazım. Bir, bir, iki, iki, üç, üç, beş, beş, sekiz, sekiz. Altılar da bitse. En uzun yer şu yanlar. Bir de balkon olacak. Pencere falan, onlar kolay iş. Şöyle. Değiştirelim.
Şöyle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şöyle tamamdır. Şimdi bu altları sökeceğim. Tek bunlar kalsın. Ve evin kapısını yapalım. Tamam. Şöyle. Kaç tane oldu? Aa, bu çok kısa oldu. Sekiz tane yapmam lazım herhalde. Tam olması için. Şöyle. Evet. Bunu da buraya. bir, iki, üç, dört, beş oldu. Tamam. Ve şimdi yapma vakti kapısını. Merdiveni yaptım. Bir de yan kısmı düz olan yeri yaptım. Ondan sonra şimdi kapı vakti. Kapısını yapacağım. Bu kadarlık yeterli kapısına. Uzunluğu. Hatta fazla bile oldu. Uzunluğu biraz kısaltayım. Ay, sabah olmasına rağmen benim biraz uykum geldi arkadaşlar. Şöyle. Çamaşır makinesi de çalışıyor. Belki sesini duyuyorsunuzdur.
Bir da kaç? Bir dakika.
on sekiz dakika yirmi yedi saniye.
Ha, iyiymiş. on sekiz dakika. Evet. Şimdi sanırım bu boy kapı için tam uygun oldu. Yeterlisi böyle. Evet. Nereye düştü? Ya parçalar da çok düşük. Yani küçük düşünce de kayboluyor. Ondan sonra süpürgenin içine giriyor. O yüzden almam gerekiyor düşünce. Şöyle. Vallahi uykum geldi. Şöyle.
Uyarı. Pil azaldı.
Ay, yüzde on pil gücü kaldı. İyi bari şimdiye kadar azalmamıştı. İyi bari şu anlık. Yanına da tuşunu da yaptım. Tamamdır. Şimdi yan kısımlarını yapacağım. Uzun kablo olsaydı biraz daha iyi olurdu ama işte. Belki part ikisini de çekebilirim bunun. Part iki, part iki. Daha iyi olur. Çünkü bayağı uzun işim var benim şu an burada. Yarısını yapıp bırakırım. Bir başka zamanda diğer kısmını yaparım. Öyle daha iyi olur. Arkadaşlar şu an kanalımda bir de yüz doksan dokuz tane video var. Bununla beraber yüz olacak. Şöyle. Evet, devam edelim. Biraz daha hızlandım. De pencere yapacağım buraya.
iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bir de ben bunları sayılarına göre hesaplamıştım. Ona göre yapıyorum. Yoksa böyle olmuyor. Şekil düzgün durmuyor. Şöyle. Şöyle. Mesela penceremin şu an ilk karesi oldu. Şimdi ikinci karesini yapacağım. Evet. Şunu da ekleyelim. Bu yanını da yapacağım. Aynı şekilde. Şöyle. Üst kata da kocaman bir tane upuzun bir tane balkon yapacağım. Tamamdır. Yanına küçük bir tane bir şey. Şu pencere yapayım. Burası da lavabo penceresi olacak. üç, dört. Yanına bir tane daha. Bir tane daha. Hayır, hayır, hayır. Nasıl alacağım şimdi? Şöyle. Bunu da. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, diğer yanını yapayım.
Hatta size göstereyim arkadaşlar. Böyle oldu. Biraz. Burada cam, burada küçük bir tane cam, kapı. Bu da hani şey kamerası. Burada demirler. Burada da demir yapıyorum şu an. Burası da tamam, çatı. Daha pencere var, balkon var. Şu demirleri de bitireceğim. Ondan sonra bir tane de baca yapacağım. Ben şöyle çevireyim, daha hızlı ve kolay olur. Rahatça bitiririm. Evet. Sanırım bu kadar yeterli buraya. Çünkü daha fazla olmuyor. Şey olduğu için. Evet arkadaşlar, ben e, telefonumun şarjı azaldığı için bunun devamını ikinci videoda çekeceğim. O zaman ikinci videoda tekrardan görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Prenses Azra kanalında kalın.